Evet, şu anda Amazon ormanlarındayız. Sırılsıklam bir şekilde ormanda yürüyüşümüze devam ediyoruz. Gerçekten de Amazon'da yağmur olmazsa olmaz. Çok ıslandık. Şartlar çok zor. Yerler çamur. Gördüğünüz gibi yürümesi çok zor. Hareket kabiliyeti zor. Bir şekilde otelimize kadar yürümeye devam ediyoruz. Herkese Amazon'dan sevgiler. Evet, Amazon ormanında yürüyüşümüz devam ediyor. Çok zor şartlarda yürüyüş yapıyoruz. Otelimize doğru dönmeye çalışıyoruz. Güzel bir yürüyüş yaptık ama çok fazla yağmur var şu anda. Sırılsıklam oldu herkes. Yerler gayet yürümek için zor şartlara sahip. Doğa yürüyüşümüzden herkese selamlar. Evet, Amazon ormanlarındayız. Çok fazla yağmur başladı. Sırılsıklam olduk. Amazon'a gelip de ıslanmamak olmaz. Bu duyguyu da yaşıyoruz hep birlikte. Gerçekten hem zor hem de güzel bir duygu. Sizlerle de paylaşmak istedim.